otuz dakikadan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Başlıyoruz. Yine dop dolu bir akışımız var. Birazdan hem lojistik sektörünü hem makine sektörünü konuşacağız. Ama öncesinde araştırmanın notlarını almak için Tuğba Özay'a dönelim.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Tuğba hoş geldin tekrardan. Şimdi özellikle tabii işsizlik verisinin detaylarını konuşacağız ama biraz da kıyaslama yapmak istedik bugün. Çünkü sabah saatlerinden bu yana zaten yorumlar yapıldı ama ne dersin, görünüm nasıl bir tablo çiziyor bize?
Hoş bulduk öncelikle Gözde. Şimdi detaylara bakalım. Özellikle gelişmiş ülkelerde duru, tablo ne durumda, gelişmekte olan ülkelerde durum ne tablo ve e, bu ülkeler birbirinden nasıl ayrışıyor, aslında bu önemli. Şimdi rakamlara baktığımızda bugün e, işsizlik oranının yüzde on seviyesinden değişmediğini gördük. Aslında bir süredir işsizlik oranında bir değişme olmadığını görmekteyiz. Şimdi gelişmiş ülkelere baktığımızda özellikle biliyorsun merkez bankalarının, gelişmiş ülke merkez bankalarının para politikaları, sıkılaşan borçlanma maliyetleri, artan enflasyon neticesinde sıkılaşan borçlanma maliyetleri diyelim, hatta pandemi sonrasında e, gelişen bu süreçle birlikte ülke merkez bankaları para politikaları aracılığıyla ekonomiyi soğutmaya çalıştıkları ve haliyle özellikle yatırımların durduğu, şirketlerin biraz daha daralmaya gittiği ve işsizlik oranlarının artmaya başladığı bir süreç yaşandığını gördük ki e, burada pik yapan nokta aslında pandemi döneminin başlangıcı e, ve sonrasındaki nokta ise e, biraz daha işsizlik oranlarının azalmaya başladığı nokta, normalleşmeye geçiş sürecinin olduğunu gördüğümüz noktalar. Şimdi baktığımızda işte özellikle İngiltere, Kanada, Amerika bu merkez bankalarının tamamı şu anda parasal sıkılaşmaya devam eden, faiz oranlarının arttığı, enflasyon oranlarının düştüğü ve bir noktada e, işsizliği artırarak, yani ekonomiyi soğutarak hem bir taraftan enflasyonu düşürmeye çalıştıkları hem de istihdam piyasasında bir denge bulmaya çalıştıkları bir süreçten geçiyorlar ve baktığımızda örneğin işte Almanya'da şu anda yüzde beş yetmiş seviyelerinde işsizlik oranı, İngiltere'ye baktığımızda üç seksen oranlarında, Kanada yüzde beş seviyelerinde, Amerika'da üç kırkları konuşuyoruz ki istihdam piyasasının hala çok güçlü olduğundan bahsediyoruz. İşsizlik oranına baktığımızda üç kırklar, Amerika'da işte daha önce gördüğümüz pandemi öncesi seviyelere daha yeni yaklaşabilmiş durumda. Ama oradaki tek fark şu anda aslında işsizliğe bakarken tek başına işsizlikle birlikte değil, oradaki büyüme oranı ne olmuş ve enflasyon ne olmuş, bununla birlikte bakmakta fayda var. Amerika şu anda daha yeni yeni sıkı para politikaları ile birlikte pandemi öncesi seviyelere yaklaşabilmiş durumda.
Ama enflasyon oranı pandemi öncesi seviyelerle birlikte değil şu anda. E, pandemi öncesinin kat kat üstünde faizlerin bu noktalara kadar artmış olmasına rağmen. Şimdi gelişmekte olan ülkelere baktığımızda orada tablo biraz daha e, farklılaşıyor. Çünkü burada özellikle işte gelişmekte olan ülkeler içerisinde e, şimdi Meksika, Türkiye, Güney Afrika, Endonezya, Malezya gibi ülkeler yer almakta. Biz de gelişmekte olan ülkeler içerisindeyiz. Şu anda yüzde onlarda bir işsizlik oranımız var. Güney Afrika burada dikkati çekiyor, yüzde otuz iki nokta yetmiş. Endonezya yüzde beş nokta seksen beş diyor ama Malezya'da üç altmışlar oranında, hatta Meksika'da iki nokta doksan yedi. Şimdi bu ülkelerde özellikle e, kayıt dışı işsizliğin çok yüksek olduğu ülkeler olduğunu bildiğimizden buradaki güncel bildirilen rakamlar özellikle işte Meksika olsun, Endonezya olsun, Malezya olsun bu gibi ülkelerde işsizlik oranları düşük görünüyor olmasına rağmen e, kayıt dışı işsizliğin yüksek olmasından kaynaklı tam doğru güncel bir karşılaştırma yapabilmek çok mümkün değil. Türkiye'de de baktığımızda, detaylara baktığımızda özellikle e, kayıtlı işçi sayısı Nisan'dan Mart'a yüzde bir nokta üç, yıllık bazda da yüzde yirmi sekiz nokta yedi artarak göz, e, ön plana çıkmış. Ama burada kayıt dışı e, işsizliğin, istihdamın sağlandığı ne kadar kayıt dışı işsiz var bu rakamları tam olarak bilmiyoruz. Özellikle son dönemde işte bu asgari ücretin artıyor olması, şirketlerin işletme giderlerinin yükselmiş olması, diğer taraftan şirketlere bindirilen E Y T'nin e, giderleri, e, bu gibi birçok faktör aslında işletmelerin istihdam tarafındaki e, istihdam artışından ziyade bir yerde küçülürken, kâr marjları daralırken bir tarafta da bazı kurumları kayıt dışı istihdama zorlamış durumda. Ki şu anda tam olarak kayıt dışı e, istihdam oranı ne olduğunu Türkiye'de şu anda bilmiyoruz. İşte gelişmekte olan ülkelerde bu gibi problemler olduğu için E, gelişmiş ülkelerle zaten kıyaslayamıyoruz ama kendi içlerinde bile net rakamlara ulaşamadığımız için net işsizlik oranlarını hesaplamak çok da mümkün olmuyor.
Evet.
Ama şu anki tabloya baktığımızda yüzde on oranında geçtiğimiz aya kıyasla değişmeyen bir e, işsizlik oranı var diyebiliriz açıklanan rakamlar üzerinden.
Tuğba, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Şimdi MAKFED Başkanı Adnan Dalgakıran'ı ağırlayacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. İşsizlik değişmedi ama tabii bir E Y T meselesini geride bırakmış bulunuyoruz. Bir de tabii kayıt dışı istihdam tarafında bir artış olabileceği de tartışılıyor. Öte yandan tabii asgari ücret meselesi gündemde. Bu bağlamda hepsini değerlendirelim isterseniz.
Tabii öncelikle <clears throat> iki şekilde bakalım e, hadiseye. Bir güncel olarak bakalım. Ama e, bizi e, neler bekliyor? E, biz, bizi neler beklediğini biz biliyor muyuz? Yoksa e, daha böyle bir alacakaranlık ya da e, sisli bir ortamda mı bakıyoruz? Bunları e, bilmemiz lazım. Çünkü yatırımlar dediğimiz şey, iş dünyası dediğimiz şey öngörü ve güven esasına göre gelişir e, ve olgunlaşır. Eğer e, yatırımcı önündeki üç dört sene içerisinde neler olabileceğini e, net bir tablo olarak görebiliyorsa beş yıl içerisinde o zaman yatırım yapar. Ama e, değişkenlerin çok fazla olduğu ve pek çok şeyin çok farklı şekilde değişebileceğini görüyorsa o zaman yatırım yapmakta e, çekinmeye başlar. Bizim e, işsizlik oranı diye tabir ettiğimiz şey aslında bakarsanız e, iş başvurusunda bulunan ve kayıtlı alandaki işsizlik sayısı. Ama e, artık iş başvurusu yaparak bundan yılmış ve e, başvuruda bulunmayan da çok sayıda insan var. Bu rakamları biz bilemiyoruz tabii ne kadar olduğunu ama şuradan şöyle bir yaklaşım sergileyebiliyoruz. Almanya ile Türkiye'nin nüfusu birbirine yakın ve Almanya'nın nüfusu Türkiye'den e, yaş ortalaması çok daha fazla. Yani Türkiye çok daha genç nüfusa sahip bir ülke. Almanya'da çalışan sayısı kırk milyon, Türkiye'de çalışan sayısı otuz milyon. Yani e, onlar kırk milyon çalışan, bizden e, yüzde otuz daha fazla, otuz otuz beş daha fazla çalışan olmasına rağmen işsizlikleri çok düşük seviyede. Bizse çok daha az çalışan olmasına rağmen işsizliğimiz e, yüksek seviyede. Tabii bir de bunun içerisine e, çok sayıda üniversite var, artık gençler o, üniversitelerde okuyor. Bunlar da ayrı bir problem tabii, bu üniversitelerin niteliği falan. Aslında gerçekte biz şöyle bakalım. Çalışmayan sayısı olarak, çalışmayan sayısı olarak e, çok yüksek bir çalışmayan nüfusumuz var. Bunun içinde çalışmak istemeyen de var, çalışmayı gerekli görmeyen de var. Ama neticede çalışanlar çalışmayanlara baktığı için de Türkiye'nin buradaki yükünün ağır olduğunu görüyoruz ve yıllardır bu konu konuşuluyor e, ve çözmemiz gereken bir mesele. Şimdi bir de ikinci bir e, problem daha var Türkiye'yi bekleyen. E, bugün e, hem işveren çalışan e, eleman bulamıyor hem de yüzde on civarında işsizliğimiz var, kayıtlı alanda bakıyoruz. Bu bir e, e, tezat teşkil ediyor. Bu tezatın sebeplerini e, henüz daha net bir şekilde ülke orta, ortaya koyabilmiş değil.
Evet.
Şimdi olaya da şöyle bakalım. Ee, bizim e, bu devlette de az, ka, kamuda altı milyon çalışan var. Yani otuz milyon çalışan altı milyon da kamuda, yani yirmi dört milyon kişi e, özel sektörde çalışıyor. Bekleyen tehlike şu. Almanya'da önümüzdeki beş yılda beş milyon kişi emekli olacak. Ve Almanya e, bu e, farkı dışarıdan e, temin etme yoluna gidecek. Yani Türkiye'nin nitelikli e, insan kaynağından ciddi bir şekilde Avrupa'ya göç söz konusu olacak. Keza bu sadece Almanya için değil, Avrupa'daki pek çok ülke için geçerli. Dünyada da böyle bir durum var. Ee, önümüzde de bizi tehdit eden böyle bir unsur var. Bizim çok çok köklü değişikliklere gitmemiz, e, hem işverenin e, çalışan e, bulamaması, hem de çalışmak isteyenlerin çalışacak iş bulamaması tezatının ne olduğunu net bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Ve bu konuda çok ciddi bir problem bizi bekliyor açıkçası.
Evet, hem e, işte sanayi tarafında meslek okullarını biz hep tartışırız, konuşuruz. Hem bir yandan da tabii böylesi bir dönemde de enflasyon çok yüksekken e, hiçbir ücret hiçbir çalışanı tatmin etmiyor seviyesindeyiz. İşte ben reel sektör temsilcileriyle özellikle birebir konuştuğum zaman e, asgari ücret diye bir şey olmadığını da ifade ediyorlar. Yani asgari ücretli çalışan diye pek e, yok diyorlar. Yani genelde hani seviyelerin çok daha yüksek olduğu da belirtiliyor. Önümüzdeki dönemde de tabii bir zam süreci de konuşuluyor. Bunları da tabii netleşince konuşuruz.
Çok
Eklemek istediğiniz olursa lütfen.
var. Hemen eklemek istiyorum. Çok çok önemli bir problemimiz var. Son Türkiye e, dövize ihtiyacı olan bir ülke. Yaşadığımız ekonomik krizlerin hemen hemen tamamına yakını ülkeye giren dövizle çıkan döviz arasındaki fark. Yani ülkeden çıkan dövizin şey karşı.
Peki.
Ama şurada şöyle bir e, şey var. Dövizin son altı aydaki artışına baktığınız zaman yüzde beş, şirketlerin T L maliyetlerindeki artış yüzde kırklar elliler seviyesinde, altı aylık olanı söylüyorum. E şimdi aşağıdan ücret baskısı bu yetmiş seksenlere çıkıyor. T L maliyeti giderleri yüzde yetmiş artmış. E, yurt dışına e, döviz olarak sabit fiyat vermiş ihracatçı. Bu da çok büyük dev bir sorun olarak şu anda üzerimize çöküyor. Bunu da ilave etmek istedim.
Peki sanayi üretimindeki artışı nasıl yorumladınız? Son olarak bir iki cümlede onu alayım.
Sanayi çalışmak zorunda. Önemli olan oradaki karlara bakmamız lazım. Yani ihracatçının şu anda ihracatta pek çok firma e, kar etmeden çalışıyor. Yani e, dolayısıyla zaten yüksek katma değerli ürünü üreten bir ülke değiliz biz. Düşük karlarla çalışıyoruz ve burada bu sıkıntı ciddi şekilde şu anda ihracatçı, özellikle ihracatçı firmaları vuruyor. Ama iç piyasaya satış yaparken e, fiyatlamaları yapan firmalar bunu ayar, e, ayarlarını yapabiliyorlar. E, Bu da zaten enflasyona sebebiyet veriyor. T L maliyetleri yukarı çıkıyor. E, enflasyona sebep veriyor. Bir de dövizin böyle düşük kalması zaten döviz problemi yaşarken bizim ithalatı artırıyor. Biz ihracat rakamlarına sadece bakıyoruz. İthalat rakamlarına bakmıyoruz yani. Ee, çocuk gibi gözümüzü kapatıp görmezden geldiğimiz zaman yok olduğunu zannediyoruz. Türkiye'nin ithalat rakamları ciddi şekilde büyüyor ve ithalat ihracat arasındaki makas da çok ciddi şekilde büyüyor. Ee, yani bu sıkıntı patladığı zaman her şeyi biz duvara vurduğumuz zaman kafamızı kaldırıyoruz. E, hızla bunu görebiliyoruz şu anda. Yani bunun tedbirini alması lazım. Yani dövizin ihracatımızın artması lazım, ithalatımızın azalması lazım. Bunun için de e, döviz kurunun normal bir dengeye gelmesi lazım. İşte önümüzde bir seçim var. Şimdi e, herkes o seçimden sonra e, bir şeylerin kim e, iktidar olursa olsun e, bunların normal bir e, rasyoya oturacağını düşünerek şu anda sessizce beklemede açıkçası. Ama bu
Tabii öte yandan dediğiniz gibi işte kur e, farkı meselesi de işte düşük kâr marjıyla çalışan sektörleri de ciddiye altında tehdit ediyor.
evet.
Yani burada istihdam tarafına da ileriki vadede bir yansıması yine olabilir.
Tabii. Tabii ayrıca biliyorsunuz kurdaki makas da artıyor yani al-sat makasları artıyor. Yüzde beşlik bir fark oluştu. Yani şu anda bir sürü problem yaşıyor.
Peki.
Yani iş dünyası örgütlerinin de bunu anlatması lazım.
Evet.
Yani bize kalmaması lazım bunların ama.
Peki, çok teşekkür ediyorum MAKFED Başkanı Adnan Dalgakıran'ı ağırladıktan sonra Cavit Afacan'a dönelim.
<laughs> Rica ederim.
Afacan Lojistik ve Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü. Hoş geldiniz Zeynep.
Hoş, hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelen veriler tarafında tabii özellikle sanayi üretimini çok konuştuk bugün. Bir yandan da işte iç pazardaki halen daha canlılığı aslında konuşuyoruz. Malum deprem sonrası bir yandan tabii enflasyonist ortam bunları etkiliyor ama bizim şu anda tabii merak ettiğimiz dış pazar koşulları, ihracat, onu biraz sizden dinlemek isteriz. Hani lojistik sektörü olarak şu anda gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl bir durum var?
Ee, Gözde Hanım, şimdi Ocak-Nisan döneminde verilerde ihracatımızın yüzde üç azaldığını, ithalatımızın da yüzde yedi nokta iki arttığını görüyoruz. Nisan'da bu biraz daha belirginleşiyor ama Nisan rakamları biraz yanıltıcı olabilir. Çünkü Mart'a göre Nisan'da beş gün eksik çalıştık. Fakat şu anda ihracatımızda biraz bir azalma gözüküyor. İthalatımızda da buna karşılık artma gözüküyor. Bu biraz döviz kurlarıyla alakalı. E, çünkü döviz kurları şu anda benim tahminime göre belli bir oranda altta. E, bir de piyasaya çok para çıkmış durumda. Bu da tabii enflasyonu biraz arttırıyor. Talebi de şey yapıyor. Mesela bir E Y T uygulaması yapıldı. iki milyon kişiye bilmiyorum kaç lira ödendi. Bu piyasaya çıktı. Ondan sonra bunun için de tabii iç pazarımız çok e, ne, ne diyeyim hareketli olarak devam ediyor. Seçimlerden sonra ne olur, yeni para politikası ne olur bunu bilemiyorum. Bir de bizim ihracatçımız için dolar euro paritesi de çok önemlidir. Çünkü e, ihracatçımız ya da üreticimiz ithalatını genellikle dolara yapar, ihracatını ise euro yapar. Euro dolar paritesine de bizim ihracatçılarımız e, duyarlıdır.
Biraz tabii yükselmesi pozitif, yani yükselmesi pozitif tabii etkiliyor ama öte yandan tabii talep koşulları nasıl, sektörel olarak bir ayrışma var mı?
Hepsinin esaslı gerçek yere e, şöyle söyleyeyim, şu anda ihracat esasında devam ediyor ama bir duraksama şundan var. Seçim mi olacak? Bundan sonra kurlar nasıl olacak? Herkes bir bekleme döneminde. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir evvelki yayınımızda da söylemiştim. Bizim e, ithalat, ihracat karşılama oranımız dövizi, dövizi ve şey dövizi diyorum altını ve şeyi çıkartırsak e, enerjiyi yüzde doksanlarda yani ve iyi tarafı ithalatımızın çoğu yarı mamuldür ya da yatırım malıdır. Yani tüketim malının yüzde on üç civarında ithal ediyoruz biz. E, ondan sonra e, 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 birdenbire ne?
Yani ihracat tarafı tabii arttığı için siz ithalatın tabii arttığını ifade ediyorsunuz bir anlamda aramalı ve özellikle tabii bu dönemde e, talep koşullarından ötürü ama bir yandan da tabii kurun baskılanması özellikle hani burada üretmeyelim, ithal edip satalım noktasına getirdi diye de çok şikayet edenler vardı.
Tabii.
Bu da işin ayrı bir boyutu tabii.
E, çok doğru söylüyorsunuz. İşte döviz kurları burada önemli. Döviz kurlarının olması gerektiği yerde olursa her şey düzene girebilir. Ee, başka ben mesela eğer izin verirseniz e, geçen sefer onaylanmış kişiden birazcık bahsetmiştim. Eğer izin verirseniz ben ithalatçılarımıza, ihracatçılarımıza, üreticilerimize menşe konusunu ufacık bahsetmek istiyorum.
Tabii. Lütfen tabii buyurun.
E, menşe konusu şimdi bir malın menşesinin ne olduğu çok önemli çünkü vergilendirme açısından.
Hı hı.
E, fakat menşenin belirlenmesi gerekiyor. Çok düz mantıkla şunu düşünebiliriz. Ya bir malın menşesini menşe şehadetnamesiyle belirleriz, olur biter. Fakat Türkiye çok fazla ikili ticaret anlaşmaları, çoklu ticaret anlaşmalarına sahip bir ülke. Ve bunların tek bizim isteğimize göre olmuyor bu anlaşmalar. Menşe kuralları var. Örnek vereyim, Güney Kore'den bir mal ithal ederseniz, menşe şehadetnamesi getirirseniz bunu gümrük kabul etmez, cezaya düşersiniz ya da vergisini ödemek zorunda kalırsınız. Çünkü onun kuralı faturaya yazılmasıdır.
Faturada menşe beyanının yapılmasıdır. İkili anlaşmalarda bu tip yönetmeliklerde bu tip uygulamalar vardır. Ben bütün firmalara şunu uyarıyorum. Birincisi hangi menşe olduğu bilinsin. Bu menşenin neyle ispat edildiğini yönetmelikle inceleyerek yapsınlar. Çünkü daha sonra çeşitli cezalarla karşılaşıyorlar.
Mesela var mı örnek verebileceğiniz hususlar? Eminim rastlamışsınızdır.
İşte, işte en başta mesela ilk başta Güney Kore menşeli ithalatlar yapılmaya başladığında alışkanlıkla, bu yıllar öncesinden bahsediyorum, menşe şahitnameleri gelmeye başladı. Ve bunlar hiçbir problem olmadan gümrükten geçmeye başladı. Sonra hemen idare bir yazı yayınladı. Aman dedi, bu menşe şahitnamesi, bunun uygulaması şöyle olacak. Hayda döndük, hepsini düzeltmek durumunda kaldık. Onun için bir ithalat yapacak bir firma ya da ihracat yapacak firma bir menşesini tam bilecek ve hangi belgeyi düzenlemesi gerektiğini bilecek ki ticaretimiz rahat olsun.
Bundan dolayı şu anda sekteye uğrama var mı?
Hayır, ama cezalar geliyor. Yani menşe konusu onun için tabii.
Cezalar.
Şimdi gümrükteki en büyük problem şudur.
Hı hı.
Bana göre tabii. Kasti olmayan cezalarımız bizi idari ceza olarak gelir.
Hı hı.
İdari cezalarda işte kasit yok. Yani bir mahkemelik bir durum yok ama gümrük vergisinin üç misli cezası. Efendime söyleyeyim K D V'nin üç misli cezası gibi. Bu menşe e, belgeleri doğru olmaz ise böyle cezalarla karşılaşıyoruz.
Peki.
Bir de şöyle bir uygulama yapılıyor. Hemencecik ceza kesiliyor kontrol edilmeden. Halbuki kontrol edilmesi lazım, yurt dışına sorulması lazım. Bu da bizim sektörün bir problemidir.
Peki.
Ee, hem bizim camiamızın hem ithalatçılarımızın, üreticilerimizin.
Çok teşekkür ediyorum konuya dikkat çektiğiniz için Cavit Afacan. Ee, ve böylelikle efendim otuz dakikayı burada noktalıyoruz. Saat on dörtte beraberiz. Hoşça kalın.